Bugün yanımızda bir dev var. Muhteşem bir karavan var yanımızda. Mobihome'un ürettiği çok güzel bir karavan bu. Ama Mobihome'u anlatmadan önce size bir markanın geçmişini anlatmak istiyorum. Bu markanın kuruluş amacı Türkiye'deki birçok büyük markanın üst yapısını oluşturmak. Nedir bu? İşte kullanmış olduğumuz servis araçları, ambulanslar, özel yapım araçlar vardır ya, işte onları üreten firmanın üretmiş olduğu bir karavan bu. Yani oradan hesaplayabilirsiniz. Her şeyin ne kadar mühendislik olarak doğru şekilde yapıldığını oradan hesaplayabiliriz. Şimdi size hızlıca karavanı anlatmak istiyorum. Bu karavan dört çarpı dört, çok özel bir karavan. Hemen içine geçelim. Çok güzel ya. Gerçekten böyle bir karavanın içerisinde konforlu bir şekilde hani gitmek yanı sıra her şey çok güzel düşünülmüş. Fazla bir şey yok. Minimal çalışılmış. Yani ne bileyim buralar mesela ferah ferah abi bak birçok karavana giriyoruz, bu ferahlık yok aslında. O gerçekten güzel. Yine tuvalet kısmı diğeriyle aynı. Diğer bir tane daha Mobihome karavanını çekmiştik. Onunla aynı. Fakat buradaki şu alan, ben bayıldım ya. Bu böyle kocaman bir tezgah çok fazla denk gelmiyoruz aslında. Bu araç dört çarpı dört özellikle ağır şartlara uyumlu hale getirilmiş. Ya zaten üretici firmanın iddiası şu ki kullanmış oldukları bir melamin izolasyon sistemi var. Dış iklimlendirme durumlarında gerçekten çok fazla koruyucu özelliği olan bir şey. Yapmış oldukları ısıtma sistemi, kombi sisteminin dağılımını çok doğru bir şekilde yapmışlar ve çok hızlı bir şekilde içerinin ısınması sağlanıyor. Ya karavan konusunda bunlar gerçekten çok önemli kriterler. Tabii bu karavanın başka bir güzel yanı daha var. seksen bir ilde tam zamanlı, tam teşekküllü servisi var. Yani siz bu araçla çıktınız buradan, efendim nereye gittiniz? Van'a gittiniz. Van'da servisi var. Yani alo dediniz, orada hemen bir servis, bir ekip size destek veriyor. Markaya değer katan konu nedir? Satış sonrası hizmetler. Yani burada onu çok güzel sağlamışlar. Onun dışında da şimdi karavanın detaylarını anlatacağım size. Karavan yine üç artı bir. Yani bu aracın içerisinde üç kişi artı bir çocuk aslında konaklayabiliyor ama dört kişilik diye geçiyor. Yani standartta bunlarda işte iki tane burada koltuk oluyor ve bu koltukların mutlaka böyle emniyet kemer sistemli olması gerekiyor. Alacağınız bütün karavanlarda dikkat etmeniz gerekiyor. Bu arkadaki iki arkadaş ruhsata işli mi? O zaman üç artı bir durumu işte bu konu o konu. Burası aşağı doğru iniyor. Burası bir yatak oluyor. Küçük çocukların yatabileceği bir yatak haline geliyor. Yani kullanılır mı? Kullanılır. Rahat mıdır? E işte asıl mevzu burada arka tarafta.
Arka tarafta gayet büyük. Yani ben bir seksen beş adamım. Şimdi ayakkabımı uzatmayayım ama ben burada çok rahat uyuyorum. Yani bunları uzattığım zaman gayet rahat. Çünkü bu araçta bir şey daha yapmışlar. İki taraftaki cam boşluklarını açmışlar ve oralara kapsüller yerleştirmişler ve yaklaşık on santim daha dışarı doğru açmışlar. Bu da gerçekten buna bir değer katan özellik. Onun dışında aracın içerisindeki standart tüm sunulan özellikler size standart olarak geliyor ve hepsi Avrupa standartlarında. Bunda ekstradan ne var? Klima sistemimiz var. İşte hekilerimiz, iki tane büyük hekimiz var. Hatta üç tane hekimiz var. Çok özür diliyorum. Tahret sistemli tuvaleti var. Buyurunuz efendim. İçeride hemen gösteriyoruz. Gel Apollo ile en mutlu olduğumuz yer. Gel abi gel. Abicim tahret sistemi var. Yani elin Avrupalısı bunu düşünmez ama bakın görüyorsunuz yurdumuz bunu düşünmüş. Buraya tahret sistemli e, Thetford'un e, ya ben buna galiba <laughs> çok alıştım böyle. Apollo'ya. Bu işin sonu böyle tuhaf olacak. Her seferinde <laughs> tuvalete oturursak hiç iyi değil. Ama ben bir seksen beşim. E, kilom da seksen beş. Fena değil yani e, ebat. O yüzden de şey için oturuyorum. Hani görün, bakın abiler, ablalar, hanımlar. Ya karavanda bak geçen gün Ayça da bundan bahsediyor. Oturduğun yerde üçü bir arada yapabiliyorsun. Yani ellerini yıka, e, şeydesin zaten şu anda. E, onu yap, sonra hemen buradan al, yıkan. O kadar güzel ki yani çok kolay ya. Her şey minimal bir şekilde halledilebiliyor. Hop kalkıyorsun burada. Oh be diyorsun, silindim falan. Çıktın gittin baba. Çok güzeliz, kolumu vurdum. Yine burada uçak ya böyle uçak gibi ya, şuraya bak. Çok güzel bunlar. Yani uçak sistemindeki bu şeyli, rodüslü diyorlar galiba buna. Sistem var. Bunun güzelliği nedir? Buralara böyle kafayı çakmıyorsun işte. Çok güzel bir detay bu. Buralarda güzel cepler var. Bu cepler de o kadar çok iş görüyor ki. Yani ben karavanımda en çok kullandığım alanlar bu tarz alanlar. Onun dışında da zaten <laughs> yıldızı anlatmaya gerek yok. Bu bir Mercedes dört çeker ve gerçekten bütün karavancıların hayali olan araç. Efendim buyurunuz seyrediniz.